Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Uruguay'dan gelen danalarımızdayız yine. Bayağı büyüdüler arkadaşlar. Bu arada Uruguay'dan gelen danalarımızı niye bu kadar sık çekiyorum? Çünkü videoları aşırı izleniyor. Bu yüzden çekiyorum sürekli bu danaları. Böyle. Şu anda arkadaşlar yavaş yavaş olmaya başladılar. Ramazan'a kadar kesimler başlar. Yani Ramazan'da başlar kesimler. Burada da dedem çalışıyor. Bakın. Bunlar bizim kendi yavrularımız. Bunlar bir tık daha küçük. Bakın. Akbaşımız var burada bir tane. Yine buralarda var güzel hayvanlarımız. Angus zaten. Siyahlar full angus. Burada da bir tane hariç hepsi angus. Akbaş da yani anguslardan geliyor. Arkada bir dakika. Oğlum bu niye kapalı? Yarısı yatıyor böyle arkada. Onlar öyle. Bura arkadaşlar şey grubu, orta boy grubu. Keza burada yine orta boy grubu. Orta boy. Bura en küçük boy grubu. Bura yine ortadan biraz üst grup. Bura büyük grup. Bura büyük adamların yeri. Bakın bu çok en sevdiğim hayvanlardan biri. Hereford. Ama ne Hereford? Yani böyle si zor gelir. Oğlum.
Burası böyle işte. Ahırımız geniş. Bunlar da yem olarak şimdi saman var. Zaten bolca saman var. Yoncalar var. En alttaysa pelet mi diyorlar, palet mi diyorlar, o var. Bir de mısır var. Bakın şöyle zengin bir yem gayet. Bunları yiyorlar. Şimdi bunların önlerine itelim yemleri. Şöyle. Ulan bok varmış üstünde, neyse. Hemen geliyorlar. Böyle itiyorum. Neyse ben bunu sonra yaparım. Şimdi gidelim çadıra. Burada düvelerimiz var. Burada yine başka buzağlarımız. Burada kesimlik danalarımız bulunuyor. Bunlar yavaş yavaş kesime adım adım yaklaşıyorlar. Yakında zaten bir ay içinde kalmaz diye düşünüyorum. Burada düvelerimiz bulunuyor. Merada zayıf kalan düveleri buraya ayırdık. Bu yine güzel bir düve. Bunlar da yine güzel. Burada da yine düvelerimiz var. Burada böyle oturup izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Böylece videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.